Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz sınıfıma. Bu dersimizde yine sizinle Karekök Yayınları'nın A Y T denemelerini çözmeye devam edeceğiz. on birinci denememizde kalmıştık. Haydi bakalım bir. Yukarıdaki kimyasal reaksiyona ait tepkime koordinatı ve entalpi grafiği verilmiştir. Hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir kere tepkime nereden başlar? Grafik nereden başlar? Girenlerde başlar, ürünlerde biter. Tamam mı? E, tepkime denklemi X, Y giren Z ürün şeklindedir. Evet. Tepkime başladıktan sonra devam edebilmesi için sürekli ısı verilmelidir. Tepkime endotermik mi, egzotermik mi? Tepkime endotermiktir arkadaşlar. Neden? Çünkü burada başlamış, burada bitmiş. Yani girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden daha küçük. Bu da demek oluyor ki girenler bir miktar ısı alıp ürünlere geçiyor. Dolayısıyla endotermik tepkimelerin devam edebilmesi için sürekli dışarıdan ısı gerekir ifadesi doğrudur. Delta H büyüktür sıfırdır, delta H küçük sıfır değildir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Evet, gaz sorusu. İdeal pistonlu bir kapta bir mol metan gazı var. Bu kaba aynı sıcaklıkta bir mol kükürt trioksit eklendiğinde hangisi gerçekleşmez? Arkadaşlar bir mol madde V kadar hacim, e, hacim kaplıyorsa bir mol daha ilave ettik. iki mol madde ne kadar hacim kaplar? iki V kadar. Doğru. Hareketli pistonlu kap olduğu için arkadaşlar iç basınç dış basınca her zaman eşittir. Onu da söyleyeyim. Metan gazının basıncı yarıya iner. Evet. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk etapta bir mol metan gazı V kadar hacim kaplıyordu ve bir A T M basınç yapıyordu. Şimdi yine bir mol metan gazı bu sefer iki V kadar hacim kaplayacak. Ne yapar? Ee, hacim iki katına çıkarsa basınç yarıya düşer. sıfır virgül beş A T M kadar basınç yapar diyoruz. Yarıya iner. Birim hacimdeki molekül sayısı arkadaşlar bir mol madde V kadar hacim kaplıyor. İkinci durumda iki mol madde iki V kadar hacim kaplıyor. Değişmez. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi sıcaklık değişmediği için değişmez. P V değeri artar. Şöyle ki toplam değere bakacaksınız. İlk durumda bir V kadar metan gazı vardı ve dış basıncı bir A T M diyelim ya da P diyeyim, fark etmez. bir V çarpı bir A T M. İkinci durumda artık hacim nedir? iki V kadardır. Bir mol madde ilave edildi çünkü. Yine dış basıncı eşittir bir A T M. Dolayısıyla V'ye, daha doğrusu V çarpı A T M iki V çarpı A T M'ye gelir. P V değeri artar diyoruz.
E biraz şaşırtıcı olmuş olabilir sizin için. Üçüncü soru. Arkadaşlar şöyle potasyum sülfat ve sodyum klorür tuzları içeren sulu bir çözelti elektroliz edildiğinde anot ve katotta toplanan ilk maddeler hangisinde doğru verilmiştir? Elektron verme eğilimleri yani yükseltgenme eğilimleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar elektroliz biliyorsunuz ki elektroliz hücresinde gerçekleşen tepkime galvanik hücrede gerçekleşen tepkimenin tersiydi. Dolayısıyla biz burada diyoruz ki yükseltgenmesi e, küçük olan katyon önce, ya da siz yazarsınız, yazacaktım vazgeçtim. Yükseltgenmesi küçük olan katyon önce toplanır. Bakalım yükseltgenmesi küçük olan katyon kim burada? Hidrojen. Yükseltgenmesi küçük olan e, ters söyledim. Yükseltgenmesi küçük olan hidrojen katotta toplanır. Doğru söyledim. E, büyük alon, büyük olan anyon ise anotta toplanır. Şimdi yükseltgenmesi küçük olan e, katyon kim? Hidrojen. Hidrojen katotta toplanacak. Cevabımız Ceyhan sadece zaten. Burada başka hidrojen yok. Büyük olan anyon ise yani kim? Yükseltgenmesi büyük olan anyon kim burada? Klor. Klor ise anotta toplanacak. Tamam mı? Cevabımız Ceyhan. Tekrar söyleyeyim isterseniz. Yükseltgenmesi küçük olan katyon katotta, yükseltgenmesi büyük olan anyon ise anotta toplanır. Bunu indirgenme olarak verirse de tam tersini söyleyeceksiniz. Tamam? Geçiyorum. Bu tekerleme gibi olduğu için bazen <laughs> sürçülisan olabiliyor ama bu sefer olduğu gibi söyledim. Her iki çözeltide nitrat iyonları derişimi eşit olduğuna göre sodyum nitrat çözeltisi ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci çözeltimizde ne kadar nitrat var? Hemen sıfır virgül bir çarpı iki deyin. sıfır virgül iki molar nitrat iyonu var. Dolayısıyla sodyum nitrat, nitrat burada bir tane. O zaman bu çözeltinin derişimi de sıfır virgül ikidir. Neden? Çünkü burada nitrat bir tane var ya, sıfır virgül iki olması için başlangıç derişiminde sıfır virgül iki olması gerekiyor. Sodyum nitrat derişimi sıfır virgül ikidir, evet. on yedi gram içerir. Arkadaşlar çözeltimiz zaten bir litreymiş. Molarite eşittir N bölü V'den. Burası bir ise nedir? Molarite eşittir N. Yani mol sayımız sıfır virgül iki mol. N eşittir M bölü M A'dan da yapabilirsiniz. sıfır virgül iki eşittir M bölü M A'mız seksen beş. M buradan ne gelir? on yedi gram gelir. Doğru. sıfır virgül iki mol sodyum iyonu içerir. Zaten bu bileşik sıfır virgül iki molar bir litre olduğu için sıfır virgül iki mol demiştik. Sodyum da yine sıfır virgül iki moldür arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak.
Beşinci soruda X iki ve Y iki gazlarından oluşan bir karışım tam verimle tepkimeye girmiş. Yalnız X Y üç gazı oluşmuş. Hemen bir tepkimeye yazalım. Şimdi X iki, Y iki, ikisi de gaz. Hatta üçü de gaz olduğu için altlarına belirtmiyorum. Tepkimeye girmiş X, Y üç. Tepkimeyi denkleştirmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi X iki şurası iki, burası da üç. Amonyak gibi duruyor değil mi? Tepkime sırasında sıfır virgül iki mol Y iki gazı artarken sıfır virgül altı mol X Y üç gazı oluştuğuna göre başlangıçtaki X iki ve Y ikinin mol sayıları toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar başlangıç, değişim ve sonuç diyelim. Bu denge tepkimesi değil. Bir şey söylememiş yani. Başlangıçta ne var bilmiyoruz. Değişimde ne var? sıfır virgül altı mol X Y üç oluşmuş. Arkadaşlar sıfır virgül altı mol X Y üç oluşuyorsa X'ten ve Y'den ne kadar harcanmıştır? Katsayılarına bakarak karar verebiliriz. Kaç katını almış? sıfır virgül üç. O zaman bunun da sıfır virgül üç katını alın. sıfır virgül dokuz mol harcanmış. Bir de sıfır virgül üç katını alın. sıfır virgül üç mol harcanmıştır deriz. Şimdi bir de neyi söylemiş? Y ikiden sıfır virgül iki mol artmış. Yani burada bir de değişen sonuçta sıfır virgül iki mol Y iki var. Tam verimli tepkime olduğu için bir tanesi mutlaka bitecek. Biten şahısımız X iki. Ee, sonuçta da zaten sıfır virgül altı mol X, X Y üç oluştuğunu biliyoruz. Başlangıcı soruyor. Arkadaşlar başlangıçta ne olmuş olabilir? X'ten sıfır virgül üç harcanmış, bitmiş. O zaman X'in başlangıç mol sayısı sıfır virgül üç. Y sıfır virgül dokuza harcanmış, sıfır virgül iki kalmış. O zaman başlangıcı nedir? bir nokta bir. Değil mi? Toplamı soruyor. sıfır virgül üç bir nokta bir daha kaç yapar? bir virgül dört yapar. Cevabımız Denizli. Şunları denkleme dökmedim yani konuşarak yazdım ama e, ne kadar vardır diye anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Evet. X iki Y üç tuzunun yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta çözünürlük çarpımı verilmiş. Buna göre aynı sıcaklıktaki saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Arkadaşlar çözünürlüğü nasıl buluyorduk? K Ç Ç'den yararlanarak şöyle buluyorduk. Şimdi X iki Y üç. Çözünürken nasıl çözünecek? iki tane X üç artı üç tane Y iki eksi diye çözünecek. Hani bu şey yapıyorduk. Geriye gidiyorduk ya. Yükleri öyle yazdım. X iki tane ise iki, üç tane ise de üç. Şimdi arkadaşlar çözünürken nasıl çözünecek?
Allah, kalem değiştirmeye çalışıyorum. Arada da sayfayı da aynı zamanda kapatmamaya çalışıyorum. Şimdi X'ten iki A kadar çözünürken Y'den ne kadar çözünecek? üç A kadar çözünürlüğü A dedim. Arkadaşlar K Ç Ç'yi yazdırın bana. Ne dersiniz? Hocam iki A'nın karesi çarpı üç A'nın kübü dediğinizi duydum. Arkadaşlar K Ç Ç değerini ne vermiş bize? bir virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi on üç. Bunu ben yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş diye yazarsam hiçbir sakınca olmaz değil mi? on üzeri eksi on beş. Şimdi burada ne var? iki A'nın karesi nedir? dört A kare çarpı üçün kübü yirmi yedi çarpı A küp eşittir yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş. yirmi yedi kere dört yüz sekiz yapıyor zaten, gitti. Şöyle devam edeyim. A üzeri beş eşittir on üzeri eksi on beş. Her iki tarafın beş, beş kökünü alın. A eşittir on üzeri eksi üç. Yani çözünürlüğümüz neymiş? on üzeri eksi üç. Matematiksel işlem. Çok da güzel bir soru arkadaşlar. Yapılabilir bir soruydu. Yaptıysanız kendinizi şu anda ödüllendirebilirsiniz. Yapmadıysanız da cezalandırın. Artık yapmanız gerekiyor yani. Ö S Y M böyle sorar, böyle sormayı sever. Haberiniz olsun. Şimdi yedinci soruda ne demiş arkadaşlar? Verilen çözeltilere belirtilen metal çubukları daldırıldığında sadece Y metalinin aşındığı gözleniyor. İkisi de hidrojen klorür. Y metali aşınıyorsa arkadaşlar Y metali için aktif metal diyebilirsiniz. X için ise pasif metal diyebilirsiniz. Ya yarı soy metaldir, bakır, civa ve gümüş ya da tam soy metaldir. Şimdi X ve Y metalleri ile hidrojenin elektron verme eğilimleri hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Aktiflik hangisi daha aktif dedim? Y. En aktif Y. Sonra kimdir arkadaşlar? Hidrojendir. Hidrojenden daha pasif bir metaldir X. Cevabımız Ceyhan. Tamam mı? Geçelim. Yolun yarısını geçtik. Şimdi bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Bileşiğe bir bakın. Arkadaşlar amino asit değil mi? Hem amin grubu var hem asit grubu var. Amin grubundan dolayı asitlerle, asit grubundan dolayı da bazlarla tepkime verir. Bir doğru. I U P A K'a göre iki amino iki etil bütanoik asit olarak adlandırılır. Arkadaşlar numaralandırın. Ne diyoruz? Bir kere e, şurası bir değil mi? Karboksilik asit bir olacak. iki, üç, dört bütanoik asit ifadesi doğru. ikide etil ve amino var. Alfabetik sırayı da güzel yapmışlar. iki amino, iki etil bütanoik asit adlandırması doğru. Alfabetik sıra dedim çünkü e, aynı karbonda iki grup bağlıysa önce alfabetik önceliği olanı okuyorsunuz.
Aktif metallerle hidrojen gazı çıkarırlar. Çünkü buradaki hidrojen gider, H iki gazı oluşturur diyoruz. Cevabımız Edirne. Dokuzuncu soruda aşağıdaki den- denge reaksiyonlarının hangisinde değişimler türünden denge sabiti, kısmi basınçlar türünden denge sabitine eşittir? Yani K P eşittir K C'dir diyor. Formülünü de hatırlayalım. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N. Arkadaşlar ne olursa K P K C'ye eşit olur. Şurası bir olursa, burasının bir olması için delta N'in sıfır olması lazım. Yani ürün eksi giren mol sayısı sıfır olmalı. A'da sıfır mı? iki eksi dörtten eksi iki. B'de katıyı almıyorsunuz. bir, bir, bir eksi bir, sıfır direkt B'de bulun. Diğerlerine de bakın isterseniz. iki, bir daha üç, üç eksi ikiden bir, iki, üç tane de burada var. Eksi bir, iki, bir, burası da bir geliyor zaten. Anlaştık mı? Bursa cevabımız. Sona yaklaşıyoruz. X ile gösterilen e, kararlı bileşik aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar kararlı bileşiği soruyor. Markovnikov kuralını hatırlayın hemen. Markovnikov göre, kuralına göre katılma tepkimeleri gerçekleşiyordu. Ne diyordu kuralımız? Hidrojeni çok olana hidrojen, diğerine yanındaki grup bağlanır diyorduk. Bu O H da olabilir, halojenlerden biri de olabilir. Hidrojen hidrojen çeker demiştik. Şimdi kaç karbonu var? bir, iki, üç yazıyorum. üç, sonra C, üçlü bağ, C, H. Şimdi iki hidrojen ve iki klor bağlanacak. Hidrojenler kime gelecek arkadaşlar? Buraya. Klorlar nereye gelecek? Klorlar da, onu da maviyle göstereyim, buraya. Oluşan bileşik nedir arkadaşlar? bir, iki, üç. Klorlar burada bağlı. C H üç oldu artık burası da. Nerede var? bir, iki, üç, dört, beş Adana'da var. Diğerlerinde de bakın klor böyle bağlanmaz. Böyle olmaz. Yine yanlış yapmış. Evet. Cevabımız Adana. Anlaştık mı? Hidrojen hidrojeni çeker. Para parayı çeker diye de söylemiştik konu anlatımında. Evet. Azot, hidrojen, amonyak oluşturmuş. Tepkimesinin hızını hangisi azaltır? Arkadaşlar, sıcaklığı arttırmak tepkime hızını arttırır. Gitti. Bu arttırırlara artı koyalım. Sabit hacimde azot gazı ilave ederseniz girenlerden birinin derişimi arttığı için bir kere bunu hız bağıntısını yazın. Ne dersiniz? Ee, H ikinin kübü çarpı N iki değil mi? Kaba siz N iki ilave ederseniz N iki derişim artar ve hız artar.
Pistonlu yani sabit basınçlı bir ortamda ortama neon gazı ilave ederseniz arkadaşlar bakın. Pistonlu bir kap. Size muhteşem resim yeteneğimle çizdim. Pistonlu bir kap. Şurada da bir musluğu var. İçeride H iki var, azot var. Siz buradan her şeyi, neonu yolladınız. Neonu yolladıktan sonra piston nereye gider? Yukarı. Piston yukarı geldi. Hacim arttı mı? Artar. O zaman molarite ne olur? Azalır. Molarite yani derişim azalırsa hız da azalır diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmini azaltırsanız yani hacim azalırsa derişim artar, derişim artarsa hız da artar. Ortama H iki ilave ederseniz yine az önce söylediğim gibi hız artarak yoluna devam eder. Cevabımız Ceyhan. Ne çok Ceyhan dedim ben ya. Ha, öyle oldu sanki. Aşağıdaki maddelerden hangisinin bir ester izomerisi yoktur? Arkadaşlar ne demiştik? Karboksilik asitlerle esterler, aldehitlerle ketonlar, alkollerle eterler izomerdir. Aynı karbon sayılı olmak şartıyla. Şimdi propanoik asit kaç karbonlu? üç karbonlu. üç karbonlu bir ester yazabilir misiniz? Elbette ki yazabilirsiniz. Yazalım. Yazdım. üç karbonlu bir ester. Metil etanoat. Asetik asit. Asetik asit kaç karbonludur arkadaşlar? iki karbonlu. Asetik asitin e, ester izomerisini de yazabilirim. Bakın. Yazıyorum. Metil format. E, formik asit. Formik asit tek karbonlu. H C O O H tek karbon olduğu için bunun ben ester izomerisini yazamam arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bütanoik asit dört karbonlu tabii ki yazabilirim. Etanoik asit, asetik asit zaten yine yazabilirim ama formik asit yazamam. Yine Ceyhan diyorum ve devam ediyorum. Son sorumuzdayız. Arkadaşlar, Büşra adlı bir öğrenci sıvı haldeki organik bir bileşikten onar mililitre alı, almış, iki ayrı deney tüpüne koymuş. Büşra'nın deney tüpündeki bileşiklere uyguladığı işlemler ve sonuçları verilmiş. Buna göre Büşra'nın etkinlik sırasında kullandığı bileşik hangisi olabilir? Arkadaşlar bileşiği iki tüpe koymuş, ayrı ayrı iki işlem yapmış. Birinci tüpte mavi turnusol boyası damlattığında kırmızı renk oluşturmuş. O zaman bu nedir? Bir asit. İkinci deney tüpünde de amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi damlattığında cam tüpün iç çeperinde ayna görüntüsü kazanmış. O zaman bu nedir? Bir aldehit. Yani öyle bir bileşik olacak ki hem aldehit hem asit içerecek. Bakalım A seçeneğinde sadece asit ama burada keton da var. İşime yaramaz. Aldehit arıyorum. Keton yaramaz. Asit başka bir şey yok. Olmaz. Denizli'de var. Bakın burada asit var. Buradan dolayı birinci de, deney tüpünde tepkime verir. Aldehit var. Aldehitten dolayı da ikinci deney tüpünde tepkime verir diyoruz arkadaşlar. Ve denememizi burada bitiriyoruz. Son soru da çok güzel.
Yeni nesil soru. Ee, hem okuduğunu <laughs> anlama sorusu hem de bilgi sorusu arkadaşlar. Ee, aldehitlerin gümüş aynası oluşturduğunu ve asitlerin mavi turnusolu kırmızıya çevirdiğini biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Onu sorgulamış ama güzel olmuş. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki e, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.